Merhaba Beyaz İstanbul Güvercin dostları. Size şöyle arkadaşlar, bilmiyorum gözüküyor mu? Kar atıştırmaya başladı. Dedim bir böyle bir başlangıç yapayım. Kar yavaş yavaş atıştırmaya başladı. Şöyle şey yapayım, siz de görün. Kar atıştırmaya başladı arkadaşlar. Dedim en azından size bir ön hazırlık çekeyim. Evet sevgili dostlar, geldik kuşlarımıza. Yeni yeni kar atıştırmaya başladı. Kuşlarımıza geldik. Birazdan onları yemleyeceğiz. Köpeklerimizi besleyeceğiz. Sizin için de bir sekiz on dakikalık bir video çekeceğiz. Yeni bir ön perçem, bir beyaz aldık. Onu da dedik getirelim buraya. Ee, feleksiz dişimizle eşini de getirdik. Yine ön perçemleri buraya getirdik. Yavru tek, yavruyu evde tek bıraktık. Ee, böyle yavrumuz büyüdü. Kendi yemiyor. Biraz daha toparlasın diye evde yalnız bıraktım. Yalnız başına yesin. Ama harika, çok sakin, sessiz. Hani inceden inceden değil de böyle daha biraz ikisinin arası böyle atıyor kar. Umarım biraz daha hava yumuşarsa daha da çok atacak gibime geliyor. Bakalım, sonra görüşürüz arkadaşlar. İyice büyük büyük atmaya başladı arkadaşlar. Gayet güzel. Büyük büyük taneler atmaya başladı. Bakın şöyle görün. Büyük büyük atmaya başladı. Umarım güzel tutar ve bu kuraklığa bir çare olur arkadaşlar. Barajlar yarıdan aşağı düştü. Yani öyle söyleyeyim. Umarım ekilmiş olan bütün ürünlere de faydalı olur. Memleketimizin hali zaten içler acısı arkadaşlar. Kendi kendimize yeten bir ülkeyken, hatta dünya üzerinde kendi kendine yetebilen beş ülkenin arasındayken burada ithal etmeye başladık. Nasıl bir duruma da döndü bu olay anlamadım gitti arkadaşlar. Çiftçinin desteklenmediği bir memleket hayret. Hayret arkadaşlar, hayret.
Evet sevgili dostlar, kuşları bir salalım bakalım. Bir çıksınlar. Kar da atıyor ama kuşlar bir çıksın arkadaşlar, bakalım görelim. Şöyle kuşlarımız bir çıksın arkadaşlar. Biraz şu havaları atlatalım arkadaşlar. Uçacak bayağı kuş var aslında da. Biz cesaret edemedik hep atmacadan. Şimdi bir böyle geldi, bir böyle gitti. Bakın gene kuşlar kalktı. Gene buradan alet. Şu ağaçta duruyor. Ve şurada arkada bir ağaçta duruyor. Şuradakinde falan duruyor. Hiç anlamıyorsun nasıl geldiğini bile. Evet sevgili dostlar. Bizim kendi beyazımız, ön perçem beyazımız. Kar güzel yağıyor arkadaşlar. İnceden inceden atmaya başladı. Evet. Kuşlar kalkıp gidiyorlar bakın. Burada on alet eminim. Böyle ince ince atıyor arkadaşlar bakın. Burada daha belli oluyor. Yağdı. Bunun üzerine doğru telefonun üstüne geliyor. Yeni aldığımız ön perçem beyazı şu arkadaşlar bakın şuradaki. Akşam aldım, şimdi saldım arkadaşlar.
Çok yumurta var. Yakında çıkacak arkadaşlar. Birkaç gün içinde çıkacak. üç dört çift herhalde yumurta var. Yavaş yavaş oğlum benim, yavaş. Bu sinekli mavimiz arkadaşlar Kırıkkale. Açık sinekli mavimiz. Çok güzel aslında da biz uçuramıyoruz. Şu an uçuramıyoruz arkadaşlar onu. Uçuramıyoruz onu. Biraz sıkta gibi. Bir türlü atlatamadı. Eşi de bu boynu dönük olan e, dumanlı sinekli arkadaşlar onun şu boynu dönük olan. E şuraya eşleşiyorlar. Yakında onlar da yumurtlar. Bizim ön perçemimiz bu arkadaşlar. Bakın en üstteki şu iki aydır yirmi gün yirmi bir gün yumurta üstünde, bir ayı geçtiğinde yavru, yavru büyüdü, evde tek bıraktım onu. Öyle devam etsin. Buraya getirdim onu eşiyle. Burada devam etsinler diye. Şu arkadaşlar bakın, bir diğer aldığımız ön perçemde basık ama arkadaşlar çok tetik bir kuş, çok ayar bir kuş. Sevgili dostlar, burada şu en üstteki arkadaşlar bakın. O ön perçem sevgili dostlar meşhur feleksiz dişimiz. O da yattı ama bakalım nasıl olacak, yakında göreceğiz. Eski kümese giriyorlar. Oradaki kuşlar var arkadaşlar, iki tane. Onlar sürpriz bekletiyoruz. Bir takka perçem erkek beyazımız var. Bir de normal bir beyazımız var. Şu beyazımızı uçuracağız arkadaşlar bakın. Yakında hepsini havaya. Biraz havalar düzelsin, onlar uçacaklar zaten.
Arkadaşlar buranın havası İstanbul gibi veya Ankara gibi değil. Burası çok çok soğuk bir hava var burada. Öyle söyleyeyim size. Burada eksilere düştüğü zaman buz yapıyor. Hatta şimdi köpeklerin suyunu döktüm. Hafif üzeri böyle hafif buzlanmış arkadaşlar suyun. Onu aldık. Suyu döktük. Sevgili dostlar bayağı buraları soğuk, o yüzden başka yerle karıştırmayın. Burası Kırklareli. Burada eksi onlara düştüğü zaman nöbetler on beş dakikaya düşüyordu burada. Eğer kar falan yapmışsa, kuru soğuk yapmışsa. Öyle bir yerdir burası. Trakya'nın en soğuk yeri. O yüzden daha ılıman bir iklim yok yani, onu söyleyeyim. Yazlar sıcak ve kurak, kışlar soğuk ve karlı, yağışlı. Hatta ayaz, öyle söyleyeyim. Berbattır buranın havası. Bakın ne güzel yağıyor arkadaşlar, görün. Bakın burada belli oluyor şimdi yağdığı. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Şöyle şeye tutarsam gözükür gibi geliyor. Evet sevgili dostlar, bakın. Ön perçem beyazımız bu, yeni aldığımız. Bakın çok tetik bir kuş, çok şey basık. Ön perçem bir beyaz. Büyük ihtimalle dişi. Evet, yata yata Feleksiz'de de kanat sesi kalmamış, yoksa inletiyordu ortalığı arkadaşlar o. Şimdi sevgili dostlar kuşlarımızı yavaş yavaş kalktı. Bak diğeri de kalktı. Diğer erkek olan da kalktı arkadaşlar. Bu da başka bir ön perçem beyazımız. Şunları da çıkaralım şuradan. Bütün erkekler burada dans için toplanmışlar. Haydi bakalım, haydi çocuklar, haydi, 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 haydi. Haydi bakalım içeri. Haydi içeri. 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 Haydi bakalım içeri.
Bunlara gidiyorsunuz ama onlar yukarıda, nereden göreceksiniz onları? Yukarıda orada şeyde, eski salmaların içinde onlar kapalı. Evet sevgili dostlar, tek tek kovalıyoruz böyle. Beyaz İstanbul güvercinden, Kırklareli'den Türkiye'nin her yerindeki oyun kuşu sevdalarına selam olsun arkadaşlar. Bizler sizleri seviyoruz. Bu arada e, sinekli mavilerimiz de tek bir tane yumurtlamış sevgili dostlar. Onu da göstereyim. Hey maşallah, hepsi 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 hepsi. Karşıda arkadaşlar bakın şuradaydı. Görmüşsünüzdür. Sinekli mavimizler, mavilerimiz de şu dişisi burada yumurtlamış. Herkese selamlar, hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun, görüşmek üzere.